Açıkkapı.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonumuzun çok değerli üyeleri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin dünya sistemindeki yerini, bölgesel barışı şekillendiren kapasitesini ve küresel diplomaside artan ağırlığını konuşacağız. Tabii öncesinde Orhan Erdem abimizin ifade ettiği gibi öncelikle Gazze'de inim inim inleyen Müslüman kardeşlerimizin kurtuluşu için, barışı için ortaya koyduğunuz her türlü çaba için başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sayın Bakanım sizlere ve tüm ekip arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Muhalefet tarafından yöneltilen eleştirileri dikkatle dinledik. Eleştirilerden kaçan değil, aksine her eleştiriyi güçlenme vesilesi gören bir siyasi iradeyiz biz, AK Parti'yiz biz. Ancak burada dile getirilen bazı iddiaların gerçekliği bulunmamaktadır, gerçeklere dayanmamaktadır ve bu iddialara net veriye dayalı ve belgeli cevap vermek de yine Dışişleri Bakanımız ve Bakanlığımızın ortaya koyduğu çalışmalar kaynaklığında burada cevaplanmaya çalışılacaktır. Burada muhalefet partilerinden dış politika kişiselleşti, kurumsallık yok iddiası ortaya konuldu. Çok yanlış, gerçekten sizi vicdanınızla baş başa bırakıyoruz. Burada ülkemizle ilgili bırakın iç politikayı, dış politikada bile bu kadar vicdandan yoksun yorumlar yapılmasını gerçekten ayıplıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu iddianın hiçbir somut temeli yoktur. Sadece iki bin yirmi beş yılında Türkiye kırk yedi devlet ve hükümet başkanını ağırlamıştır. Sayın Cumhurbaşkanımız on sekiz, Cumhurbaşkanı yardımcımız on iki yurt dışı gezisi gerçekleştirmiştir. Bakanlığımızın temsil ağı iki yüz altmış dört misyonla dünyanın en geniş üç temsil ağından birisi haline gelmiştir ve halen daha kurumsallık yok mavalını okuyorsunuz. Böylesine yaygın ve kurumsal bir diplomatik makina aslında tek kişiye asla indirgenemez, indirgenmemelidir. Bu güçlü kurumsal kapasitenin, planlamanın ve disiplinin eseridir. Ayrıca Sayıştay raporları da açıktır.
Bakanlığın mali raporlarında hiçbir usulsüzlüğün te- tespit edilememesi, tüm tabloların doğru ve güvenilir bilgi içerdiğinin ifade edilmesi ve bu veri kurumsallığın ve hesap verilebilirliğin en net ispatı olarak önünüzde durmaktadır. Liyakat yok, büyükelçi atamaları siyasi iddiasında bulunuldu. Türkiye bugün yüz kırk sekiz büyükelçilik, on dört daimi temsilcilik, doksan dokuz başkonsolosluk ile Cumhuriyet tarihinin en güçlü diplomatik kadrosuna sahiptir. Bakanlığın kapasitesi genişlediği için yalnızca burada klasik diplomasiden bahs edemeyiz. Enerji diplomasisi, savunma ve güvenlik diplomasisi, terörle mücadele diplomasisi, ekonomi ve teknoloji diplomasisi alanlarında uzman isimlerin sahada görev alması kadar daha doğal bir şey yoktur. Bu aynı zamanda bir ihtiyaçtır ve zaaf değildir. Bugün dünya diplomasisi pratiği çok disiplinlidir. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Almanya bunu yapmaktadır. Türkiye de aynısını yapmaktadır. Bu bir çeşitlilik ve uzmanlık politikasıdır. Bunu çok iyi görebilmeniz lazım, kavrayabilmeniz lazım. Kaldı ki Dışişleri Bakanlığı meslek memuru alımlarını arttırmış, konsolosluk ihtisas memurluğunu genişletmiş, genç diplomat yetiştirme programlarını da aynı zamanda güçlendirmiştir. Dış temsilciliklerde denetimsizlik var iddiasında bulunuldu. Oysa gerçekler bunun tam tersidir. Bakanlık iki bin yirmi beş yılında yedi yüz elliden fazla küçük ölçekli, yüz yetmiş beşten fazla orta ölçekli yenileme yapmış, güvenlik ve bilgi koruması için Diplomatik Güvenlik Genel Müdürlüğü'nü kurmuştur. Bugün tüm misyonlarımız biyometrik güvenlik, kriptolu iletişim, yedi yirmi dört tehdit, siber tehdit izleme, yeni nesil iletişim altyapısı ile donatılmıştır. Burada bunlardan bahsederken dış temsilciliklerde denetimsizlik var ifadesini burada gerçekten yine bir vicdansızlık olarak görüyorum. Bu tabloya rağmen münferit iddialarla koskoca kurumu hedefe koymak asla hakkaniyetli değildir, muhalefete de yakışmaz. Türkiye yalnızlaştı iddiasında bulunuldu. Türkiye'nin izole edildiğini söylemek uluslararası verileri aynı zamanda yok saymaktır.
Türkiye iki bin yirmi beş yılında Gazze ateşkesinin mimarı olmuştur. A B D, Katar ve sekiz Müslüman ülkeyle New York sürecini başlatmış, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne taşımış ve kararın çıkmasını sağlamıştır. Rusya, Ukrayna arasında üç tur doğrudan görüşmeye İstanbul'da ev sahipliği yapan bir ülkeden bahsediyoruz ve aynı zamanda koskoca bir kurumu da hedefe koymaktan geri kalmıyoruz. Balkan Barış Platformu'nun kurucusu olmuştur Türkiye. Bölgedeki tüm aktörleri aynı masaya toplamıştır. Somali, Etiyopya normalleşmesinin de yine mimarı Türkiye olma, olmuştur. Türkiye diplomasisi bunu başarmıştır. Türk Devletleri Teşkilatı'nda stratejik bütünleşmenin yönlendirici gücü yine Türkiye olmuştur. Körfez ülkeleriyle Stratejik İşbirliği Konseyi'ni düzenlemiştir. Yine Mısır'la ilişkiler normalleşmiş. İkinci Yüksek Stratejik Konsey iki bin yirmi altı için planlanmıştır. Büyük fotoğraf şudur. Türkiye bugün bölgesel değil, küresel bir diplomatik aktör konumuna gelmiştir. A B D karşısında teslimiyet var iddiasında bulunuldu. Sayın Bakan'ın konuşması çok nettir. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri karşılıklı çıkar, stratejik vizyon, egemenlik hassasiyeti temelinde yürütülmektedir. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı edilgen değildir. Tam tersine savunma sanayi kıs- kısıtlamalarının kaldırılması için kararlılıkla bu konuyu izini sürmektedir. Ticarette hedef yüz milyar dolardır ve burada yirmi adet Eurofighter anlaşmasının imzalanması da oldukça önemlidir. Bu Türkiye'nin çok yönlü bir strateji yürüttüğünün açık bir göstergesidir. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerini yönetirken aynı zamanda Rusya ile, Çin ile, Türk devletleri ile, Körfez'le, Afrika ile zorunluluk değil, tercih ve denge politikalarıyla bir diplomasi yürütmektedir. Suriye politikasında tutarsızlık var iddiasında bulunuldu. Bugün sahada tablo çok nettir. Türkiye'nin öncülüğünde Suriye İslam İşbirliği Teşkilatı'na geri dönmüştür.
beş yüz elli binden fazla Suriyeli gönüllü dönüş yapmıştır. Amerika Birleşik Devletleri ve Suriye ile on Mart mütabakatı çerçevesinde P K K Y P G'nin temizlenmesi, tek ordu yapılanması, Suriye'nin toprak bütünlüğü hedeflenmektedir. Suri-, Türkiye'nin Suriye politikasının ekseni açıktır. Terörle mücadele, milli güvenlik ve insani dönüş. Amerika Birleşik Devletleri'nin, Rusya'nın, İran'ın kendi ajandaları olabilir. Ancak Türkiye kendi ajandasını yürütmektedir. Avrupa Birliği ile ilişkiler dondu iddiasında bulunuldu.
Sayın Açıkkapı, süre doldu.
Bir dakika Sayın Bakanım verirseniz.
Zaten bu bir dakikayı bitirin, bitiriyor.
Bir dakika Sayın Bakanım.
Ya bu herkes son bir dakika konuşuyor.
Son bir dakika Sayın Bakanım.
Ya bu hani teşekkür için ben ayırmışım, onu bile kullanıyorsunuz.
Evet. Sayın Bakanım. Evet. Gerçek tablo şu şekildedir. Avrupa Birliği ile dış politika diyaloğu artmıştır. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi gündemdedir. En önemlisi kademeli vize uygulaması on beş Temmuz iki bin yirmi beşte yürürlüğe girecektir. Sayın Bakanım, bu arada bin dokuz yüz doksan ikiden iki bin yirmi beşe kadar uzanan şehirlerin azizi Elazığ'ımızda yirmi sekiz yıldır aralıksız olarak düzenlenen Uluslararası Hazar Şiir Akşamları son olarak on yedi yirmi dokuz Ekim tarihlerinde gerçekleşti. Altaylardan Hazar'a Yusuf Has Hacip anısına gerçekleşmişti. Önümüzdeki yıl inşallah yirmi dokuzuncu Hazar Uluslararası Hazar Şiir Akşamlarına zat hallerinizi davet ediyoruz. Bu konuda Elazığ gerçekten çok sevinecektir. Önümüzdeki yıl sizi Elazığ'a bekliyoruz Sayın Bakanım. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Sayın Mustafa Erdem yok. Sayın Sadullah Kısacık yok. Sayın Vehbi Bakırlıoğlu yok. Sayın Adalet Kaya yok. Şimdi komisyon üyesi olmayan sayın milletvekillerine geçtim. Artık geri dönmeyeceğim. Sayın Nimet Özdemir. Sayın Özdemir buyurun, süreniz beş dakika.
Değerli arkadaşlar.